Şair Sütçü'den Cehennemde Bir Mevsim. Piyon hayatımı bitirebilirdi. Piyonla, Nozer'la ve Buca'nın diğer serserileriyle tanışma faslına hiç girmeyeceğim. Hayatımdaki nadir stresli, parçalı bulutlu bir geceydi. Günlerden ismini hatırlamadığım, Ankara kışını havasını andıran bol kasvetli bir gece Hasan Ağa'da kalabalık bir grup halinde içtikten sonra Şeytan Jan'a denk geldik. O zamanlarki döküntü arabasıyla bizi hukuk fakültesinin oradan aldı. Biz illaki içkiye devam çabasındaydık, gereksiz bir şekilde. Şeytan lakabına yaraşır bir şekilde benimle piyonu anladı ve o zamanlar medeniyetin olmadığı tek tük evlerin yer aldığı neredeyse dutluk diyeceğimiz semtteki evine giderken Tınaztepe civarı olacak, bakkaldan şargozları, şarap ve gazozun karıştırılması ile köpek öldüren şarabının kalitesinin artırılması işlemi aldı. Henüz onun ikinci karakteri olan Lord Ç ile tanışmamıştım. Tanışmamız da bulut olduğum bir vakit gerçekleşti. Bu organizma, Brecht'in adını bile telaffuz edemeyen ve hayatında ders kitapları hariç doğru düzgün hiçbir şey okumamış öğrencilere tiyatroda hala öğrenemediğim bir şekilde yardım ediyordu. Nasıl ve niçin diye sormayın. Adını ve ne işle iştigal ettiğini dahi hatırlamadığım bir şirkette çalışıyordu o zamanlar. Neyse, hep beraber bunun evine geldik. Birinci şişenin sonunda bu sızaki tabii. Tavuk spor. Hadi iyi geceler, Allah rahatlık versin diye söylenip gitti, zıbardı yattı. Şeytanın evinde Allah hiç rahatlık verir mi? Biz yarım saat sonra kurtlandık tabii. Evde yiyecek bir şey yok. Öleceğiz neredeyse açlıktan. Jan'ın arabasının anahtarları masa üstünde duruyor ve piyon türlü rezilliklerle dolu Basmane karakolunda noktalayacağımız gece için o efsanevi soruyu soruyordu. Araba kullanmayı biliyor musun? Ben zurnanın son deliği tabii ki biliyorum diye o an ölümsüz ama düşündükçe öle de bileceğimiz cevabı yapıştırdım. Kalk hazırlan gidiyoruz dedi. Ben nereye diye sorunca çorbacıya tabii, nereye olacak, midem açlıktan iki büklüm oldu diye cevap verdi. Neyse, fazla ayrıntıya geçmeyeceğim. Çorbacı yolunda fikrini değiştirdi bu. Beni de alet etti tabii. Efsunlu gecede Alsancak'ta birer tek rakı içip döneriz diye kararlaştırdık. Hiç durmadan yola devam ettik. Belki de sanırım çorbacıya da gittik de ben hatırlamıyorum. Gecenin üçünde, dertlerin en gücünde rakıları meyhanede devirdikten sonra arabanın yerini bulamamalar ve piyonun telkinleriyle aynı model renk olan bazı arabaların kapısını açmaya çalıştığımı hayal meyal hatırlıyorum. Buca yoluna tekrar çıktığımızda bir oryantasyon bozukluğu sezdim kendimde. Galiba kafam çok kıyaktı ve lambalar bize oyun oynuyordu.
Basmanenin orada kuzu çevirmede promil düzeyi tavan yaptığından polisler arabayı kilitledi. Piyonun yalvar yakar haykırışlarından, abi elinizi eteğinizi öpeyim diye sızlanmasından dolayı <clears throat> arabayı parka değil de Ç'nin evinin önüne getirecekleri anlaşıldı. Beni ise kodese attılar. Piyon şoför bulmuştu. Polis eskortu eşliğinde Kuruçeşme'ye gittiler. Polisler öğrenci olduğumuzu öğrenince siz ilginç insanlara benziyorsunuz. Bir bakalım şu ev nasılmış diye Ç osura osura uyurken eve girip kitaplara mitaplara bakıp piyonu tekrar basmaneye nezarete yanıma getirmeleri ikinci elden bir hikayedir. Neyse, bunun gidip gelmesi bir saati buldu. Piyon geldiğinde bizim bu sefer Tilkilik'te bir çorbacıya gitmemize izin verdiler. Biz arazi olacak yerde tıpış tıpış geriye döndük ve mahkemeye çıkarılacağım saati beklemeye koyulduk. Orospularla kısmış bir genç daha vardı sabah yanımızda adliyeye giderken ve sürekli boş yere söylenip duruyordu. Sanki söylenmesi kızması işine yarayacak ve onu alanlar özür dileyip tamam haklıymışsın sen diye salıverilmesini sağlayacakmış gibi. Neyse, hakimin karşısına çıktım ve ehliyet 3 ay elden gitti. Sonra bir şekilde cezayı da ödedim. Sabah adliyeden ayrıldık. ABC meyhanesine, Büyük Kardiçalı Han'dadır. Gidip buz gibi 2 bira çaktık. Şair Sütçü. Buca Tarihçiler Birliği açıklaması. Bu efsanevi gece ile ilgili yapılan geniş araştırmalar sonucunda ulaştığımız bazı bilgileri aşağıda liste halinde sunuyoruz. Lord Ç'nin sızmasından sonra evden çıkılırken piyonun masanın üzerinde duran paraları "Ya ben Lord'a yarın veririm" zihniyetiyle aldığı ve geceyi finanse ettiği kuvvetli bir rivayettir. Piyon, şair Sütçü Kodes'e götürüldükten sonra Tenekeli Mahalle civarında arabayı götürecek şoför aramıştır. Ama fiyatta anlaşamamıştır. Şair Sütçü de Kodes'e götürülürken sanki siyasi bir suç işlemiş gibi "Piyon, benden haber alamazsanız aileme haber verin" şeklinde polisleri dahi güldüren saçma sapan laflar etmiştir. Gerçi o dönemin polisleri şimdilerde olduğu gibi değil, daha çok MHP tandanslı kişilerdi. Yani alkole ve gırgıra o denli kızan, bunun bir hakaret kabul eden tipler değillerdi. Türk'ün 3000 yıldır içen bir millet olduğunu ve bir 3000 yıl daha içecek olduğu gerçeğini uygulamalı bir şekilde bilen insanlardı. 3. Gidiş yolunda şair Sütçü Eşref Paşa'dan İki Çeşmelik'e dönememiş ve arabayı karşıdaki bariyerlere çarpmıştır. O bariyerlerin sonrası 5 metre derinliğinde ve Hatay Caddesi'nden yoğun bir şekilde trafikle beraber akıp giden İki Çeşmelik Caddesi'dir. Yani o bariyerler bizi tutmasaydı orada 5 metre aşağı başka arabaların üstüne düşüyorduk.
4. Şair Sütçü Kodes'te belediyenin köpek itlaf ekibinden olup yanlışlıkla meslektaşını itlaf zehriyle vuran bir geri zekalı ile beraber oturmuş, orospular yüzünden kavgalara karışan geri zekalı ile piyon sonradan Basmane Karakolu'na teşrif etmişlerdir. 5. Bu insanlar sabah nöbetçi hakimin karşısına götürülürken yanlarına verilen nöbetçi memur kendilerinden taksi tutmalarını istemiştir. Bizde para yok gibi bir cevapla karşılaşınca ulan sizi kelepçeyle buradan Konak'a kadar herkesin içinde yürüteceğim demiştir polis memuru. O esnada orospular yüzünden başı belaya giren adam çözülmüş ve taksi tutmuştur.